Sevgili dostlar merhaba. Geçen haftalarda yoğun bir yağışımız vardı. Havalar şu an açtı. Dolayısıyla artık çapa yapmamız gerekiyor. Yağıştan gözünü açmadı, soğuktan gözünü açmadı bitkiler. Çapa yapıp bundan sonra sulama safhasına geçeceğiz inşallah. Evet, gördüğünüz gibi zemin bayağı bir sertlemiş arkadaşlar. İnşallah yavaş yavaş domateslerin gözlerini dolduracağız inşallah. Evet. Hem de böylece zemini de tesviye yapmış olacağız. Daha önceki çekimlerimde arkadaşlar sormuştu bu neden çok çukura ekiyorsun diye. Çukura ekmemin nedeni gördüğünüz gibi iki tarafta olan toprağı domatesin gövdesine çekmek. Böylelikle domatesin daha sağlam bir gövde ve kök yapısı sağlamasına yardımcı olmak. Evet, gördüğünüz gibi formunu arkadaşlar çiçeğe dönmüş artık. Uzun zamandır suyunu kapatmıştık, sulamıyorduk. Artık çapa sonrası sulamaya da başlayacağız inşallah. Çapadan sonra tesviye yapacağız. Arkadaşlar dümdüz bir alan oluşacak. Yani bu şekilde iki damlama arasındaki mesafeden kaynaklı rahat bir ürün toplama işlemi yapacağız ileride. Yani etrafındaki toprakları domates fidesinin gövdesine çekeceğiz. Bunun amacı fidenin hava şartlarından, rüzgardan, yağıştan fazla etkilenmemesi ve olduğu yerde gelişimini sağlaması. Evet, toprak bayağı da sertleşmiş. Yağmur adeta dövmüş toprağı. Evet, hortumumuz içinde kaldı arkadaşlar. Bunu hafifçe şu şekilde sallayarak çıkarıyoruz. Toprağın içinde kalmasında da damlama hortumunun bir sakınca yok ama zamanla gözenekleri dolduğu için su damlatması sıkıntı oluyor.
Bu şekilde çapa yaptıktan sonra toprağın üst bölgesine çıkarıp korsak damlama hortumunu, damlaması daha rahat olacak. Gördüğünüz gibi. Evet, burada da gelişmemiş bir fide görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi daha önceki çekimlerimde göstermiştim. Bahçemizde böcek var. Yani danaburnu dediğimiz bir böcek. Bu fidelere zarar veriyor. Dolayısıyla kesilen domates fideleri yerine yenisini ektiğim için bu biraz geride kaldı. Ama havaların ısınmasıyla, gece sıcaklığının artmasıyla birlikte bu domates fidesi de diğerlerine yetişecek ve bol ürün verecek inşallah. Zaman zaman taşlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, çapamız bitti şu an. Gördüğünüz gibi kendini toparladı bahçe. Evet, suyunu da açtık. Yavaş yavaş sulamaya başladık şu an. Diplerini tamamen doldurduk arkadaşlar. Bunun üstüne inşallah formları daha da artacak. Evet, gördüğünüz gibi bazılarında döl bile var arkadaşlar. Yavaş yavaş kendini toparlamış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 sıra domatesimiz yaklaşık 70 kök. Bu bizim ihtiyacımızı fazlasıyla karşılıyor. Evet, daha önce de ekerken sizlerle paylaşmıştım. Bildiğiniz gibi bu fideler doğal ve organik fide. Belediye tarafından verilmişti. O yüzden verimi bol fidelerin. Her sene mümkün mertebe almaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates çapalaması da bu şekilde tamamladık inşallah. Bundan sonra havaların ısınmasıyla birlikte bol bol ürünlerimizi toplayacağız inşallah. Herkese bol bereketli ve sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.